Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın Emanet dizisinin setinden yepyeni görüntülerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Yakışıklı oyuncumuzun, karizmatik oyuncumuzun paylaştığı özel fotoğrafları, dizi çekimleri sırasında paylaştığı en muhteşem kareleri sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Yeni görüntüler izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.